Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Almanya karanlık işler peşinde. Almanya CHP ilişkisine dair bu ülkede çok sayıda kitap ve sayısız makale kaleme alındı. Alman vakıfları ve CHP arasındaki ilişkileri de bilmeyen yok. Yani demem o ki bu sıkıntılı ilişki öteden beri hep gündemde oldu. Deniz Baykal FETÖ'nün kaset kumpasıyla alaşağı edildi. Yerine Kılıçdaroğlu geldi. Almanya-CHP ilişkileri Kılıçdaroğlu döneminde zirve yaptı. Kemal Bey o günden bugüne düzenli olarak Almanya'ya gidiyor. Peki Deniz Baykal'a yönelik kaset kumpasında Almanya'nın parmağı var mı? Niye olmasın? Kılıçdaroğlu Almanları çok sevdiği ve ilişki geliştirdiği bir isim. Almanya son yıllarda FETÖ'nün karargahı haline geldi. Adil Öksüz başta olmak üzere FETÖ'nün kilit isimleri bu ülkede himaye görüyor. Kılıçdaroğlu da KHK'lıları himaye etmeye çalışıyor. Deniz Feneri kumpasının mimarı kim? Almanya, Deniz Feneri Derneği'nin yerine FETÖ'nün Kimse Yok Mu Derneği'ni ikame etmeye çalışıldı. Deniz Feneri kumpasında BND'nin Kılıçdaroğlu'na dosya gönderdiği iddiasına ilişkin hala bir yalanlama yok. O dosyayı Kılıçdaroğlu'na ulaştıran isim şimdi belediye başkanı. Çok tuhaf ilişkiler bunlar. CHP'de herkes o belediye başkanının Kılıçdaroğlu'nun manevi oğlu gibi olduğunu bilir. Neyse, Demirtaş'ın da Almanya ilişkisi malum. Hatta Kılıçdaroğlu'ndan çok öte. Peki ya Ahmet Davutoğlu? Onun Almanya ile ilişkileri nasıl? Ben demeyeyim, siz azıcık araştırma yapıp görün. Dönelim biz şimdi asıl meseleye. Almanya sığınmacılar üzerinden Türkiye'de kirli bir operasyona hazırlanıyor. Sosyal medyada Almanya üzerinden planlanan kışkırtma faaliyetleri dikkat çekici. Sahte hesaplar, FETÖ, PKK ve dahası Türkiye'yi karıştırmaya çalışıyor. CHP'de boş durmuyor. CHP Genel Merkez binasına Kılıçdaroğlu tarafından astırılan pankarta bir de bu gözle bakın. Kılıçdaroğlu daha önce de durduk yere siyasi cinayetler olacak demişti. Ama bu istihbaratı kendisine kimin ulaştırdığını açıklayamamıştı. Pençe Kilit Operasyonunu Almanya'yı çok rahatsız etti. Ne tuhaf değil mi? Az daha unutuyordum. Türkiye'deki orman yangınlarını PKK'lı teröristler çıkarıyor. Kim azmettiriyor acaba? Almanya mı?
Şimdi hal böyle olunca Almanya-CHP ilişkisi ulusal güvenliğimizden ziyade ile tehdit eder hale geldi. 15 Temmuz'a tiyatro diyen, KHK'lılara af sözü veren, sınır ötesi tezkereye hayır diyen, PKK'nın siyasi uzantılarıyla iş tutan CHP ateşle oynadığının farkında mı? Almanya Türkiye'de çok kirli bir tertip hazırlıyor. Sığınmacılar üzerinden etnik, mezhepsel bir çatışmaya zemin hazırlıyor. Şimdi denilebilir ki Almanya bunu yaparken Türkiye Cumhuriyeti Devleti nerede? Almanya bu operasyonu Türkiye'deki işbirlikçileri eliyle yapıyor. Kimi siyasetçi, kimi gazeteci, kimi de sanatçı bu işbirlikçileri. Onları ele veren en güçlü delil aldıkları fonlar. Almanya bu hainlere ihanetlerinin bedelini fazlasıyla ödüyor.